İnsanı suç işlemeye sürükleyen sebepler orta yerde dururken kimseye ceza veremezsiniz. Sebep ortada. Sebep ortada. E şimdi mesela zinanın önüne geçebilir misiniz? İnsanı zinaya sürükleyen sebepler hep ortada. Sırtına kadar soyunup dolaşan kadınlar caddede kalça kıvırıp gezdikçe gençleri zinaya sürüklemekte nasıl önleyeceksiniz? Evvela kadınları sokaktan kurtarmak lazım. Açık saçıklığı önlemek lazım. Bir cemiyette en basit bir evlilik yarım milyona patlarsa o cemiyette gençlerin zinaya gitmesini nasıl önleyeceksiniz? Bu cemiyette nikahı, evlenmeyi o kadar güçleştirmişler, o kadar zorlaştırmışlar ki Allah'ın lanetine girmişler. Efendim bir nişan merasimi, bir nişan, nişanlılık, nişan merasimi öğrendiğime göre Bursa'da yüz elli bin liraya patlıyormuş. Daha herkes nasıl evlenecek? Evlenmeyi zorlaştırdıkça zina etmeyi kolaylaştırıyorsunuz. Evlenmeyi zorlaştırdıkça fuhuş yapmayı kolaylaştırıyorsunuz. Bu cemiyetin neresi Müslüman? Allah Resulü öyle buyuruyor. Eftalun nikahi eyseruha. Nikahların en faziletlisi, en devamlısı, en kıymetlisi, Allah'ın rahmetini celbeden nikah, en kolay ve en ucuz yoldan yapılan nikahtır diyor. Söyler misiniz? E sen evlenecek delikanlıyı daha evlenmeden gırtlağına kadar borca sokarsan o evde huzur olur mu ya? Akıl var, mantık var. Zinayı önleyebilir misiniz hiç? Buna imkan yok. E her, her bakımdan insanı, gençliğimizi zinaya sürükleyen sebepler ortada. Açık saçıklık mı dersiniz? Devletin televizyonundaki çırılçıplak şantözler mi dersiniz? Kaldırımların manzaraları mı dersiniz? Orta sayfasında gazino reklamı yapan koca koca gazeteleri mi dersiniz? Sayın sayabildiğini, hepsi zinaya teşvik ediyor. Peki siz gençleri zinada nasıl koruyacaksınız? Eğer sizin çocuklarınız ve gençleriniz harıl harıl zina etmiyorsa Allah'ın bir lütfudur bu.
Allah'ın bir lütfudur yani. Zinanın o kadar sürükleyici sebepleri var ki ortada. Haddi hesabı yok. En basit çocuğunuza bir lira para veriyorsunuz, yavru yavru, minicik yavru. Gidiyor oradan bir ciklet alıyor bakkal efendiden, ciklet. Cikleti açıyor, içinden çırçıplak bir fahişenin resmi çıkıyor. Ha, sürüklemişler zinaya, görüyor musun ya? Yavruları bile, minikleri bile, o mini mini yavrularının gözüne evvela zina tavrını ve man sokuyorlar. Senin cemiyetin böyle bir cemiyet. Adam ciklet satacak piyasaya, vaktiyle İstanbul'da serseri bir ciklet fabrikatörü hacca maca da gitmiş, hacı ismiyle geziniyor, bilmem ne cikletleri, tepesine yumruğumu indirdim onun, gittim oraya. Televizyona reklam vermiş, efendim falan cikletleri, cikletini reklam etmeden önce çırılçıplak bir kadın çıkıyor, dans ediyor, avret yerini, kalçalarını sallıyor, dolandırıyor, evvela namusunu, iffetini satıyor, arkasından avuç dolusu ciklet satıyor. Evvela kadını satıyor, reklamda sonra ciklet satıyor. Evvela zina manzarası gösteriyor, sonra ciklet sakız göstermeye çalışıyor. E bütün bunları tabii İslam'la alakası olmayan şeyler bunlar. Bunlar Müslüman cemiyette böyle şey olmaz. Müslüman bir cemiyetin televizyonunda imkan var mı ki çırılçıplak bir kadın soyunsun da ciklet satsın? Buna imkan var mıdır ya? Siz Müslüman cemiyet demeyesiniz sakın bu cemiyete. Müslümanlar var ama katiyen İslam'ın yaşandığı bir cemiyet değil. Mümkün değil zaten. Onun için sebepleri ortadan kaldırmazsanız, ya bir misal vereyim bunun için. Bir misal vereyim. Şimdi siz bir yerde oturuyorsunuz. Oturduğunuz yerde bir sivrisinek geliyor, yüzünüzü ısırıyor. Ya burada sivrisinek var diyorsunuz. Arkasından bir tane daha, onu da, onu da başa çıkamıyorsunuz. Durmadan sivrisinek geliyor. Başa çıkamıyorsunuz, arkadaşınızı yardıma çağır. Ya sen de yardım et, bak sinekler çok, sen de vur, sen de vur. O da başa çıkamıyor, üçüncü bir adam. O da başa çıkamıyor, dördüncü adam. Öldür öldüre bir sivrisinek tükenir mi? Ve mübarekler burada oturup teker teker gelen sivrisinekleri öldüreceğinize bu sivrisineğin kaynağını bulun, kurutun. Bataklığı var bu pisliğin. Gidin bataklığı kurutun, tamam, sivrisinek önlendi. Daha gelmez. Yok, bataklık orada devam edecek. Enayiler de burada sinek öldürecekler. Bitmez ki, bitmez ki. Bitmez bu. Kaynağını kurutun. Zinanın kaynağı vallahi açık saçıklıktır memlekette. Zinanın kaynağı.
Bir profesörün yazısında okudum. Dünya kadınlarına, dünya kadınlarına kot pantolonu tarihini okudum. Kot pantolonunun o bilucin dedikleri kumaştan yapılan kot pantolonunu vallahi tarihini okudum. Ansiklopedilerde var bunun izahı. Açın okuyun. Amerika'da sığır çobanları var. Bunlara kovboy deniyor. Kovboy. Kov inek demek, sığır demek İngilizce. Boy da çoban demek, kovboy sığır çobanı. Atın sırtında bunlar gezerler böyle Teksaslı. Eşkıya çobanlar bunlar. Atın sırtında bacakları sürtüne sürtüne çabuk aşınmasın diye kalın bilucin kumaşını icat etmişler. Çabuk aşınıp da kopmasın diye. Müslümanların kızları, karıları da Avrupa'dan geliyor diye bunu keramet diye kapışmışlar. Hemen bacağına getiriyor bunu. Maymun efendim, insan değil ki maymun. Kafasını çalıştıramıyor ki. Niye sen onun kölesi misin Avrupa'nın, Amerika'nın? Niye onların kültürüne mağlup oluyorsun? Hemen bunu, o profesör diyor ki, Bilucinden bu kot pantolonunu kadınlar bacağına geçirdikten sonra o kadar sımsıkı ki bir pulu zarfın üstüne yapıştırsanız bu kadar yapışmaz yani. Vücuduna yapıştırmış pantolu önden ve arkadan vallahi avret yeri aynen görünüyor. Aynen kaldırıma dökmüş. Kadınlar bu pantolonu giydikten sonra dünya üzerinde zina ve fuhuş yüzde seksen beş arttı diyor. Arttı. Tahrik ediyor be kardeşim. Tahrik ediyor ya. Sürüklüyor be kardeşim. Allah'tan korkmayacak mısınız? Şu memlekette yani Müslümanlar kızlarına, karılarına Amerikan haydutlarının kot pantolonunu giydirecek, bu pantolu karısına giydirmeyen altı sene hapis yatacak diye bir kanun var mı? Göster öyle bir kanun. Şunun bunun modasıyla ne alakası var Müslümanın? Kendinize geliniz. Müslüman mücadele etmeli böyle. Gırtlak gırtlağa mücadele. Başka çare kalmamış. Evinle, ailenle, çoluk çocuğunla mücadele. Teslim olma. Teslim olma. Onun için sebepleri ortadan kaldırmazsanız önleyemezsiniz. Bir memlekette harıl harıl içki içilirse, içki içmeyi medeniyet diye reklam ederlerse, o memlekette trafik kazasını önleyebilir misiniz?
Yok efendim şoförler, adamlar, herkes şarıl şarıl şarabını, içkisini içecek, trafik kazası olmayacak. Enayilik olur bu. İçki içtikten sonra adam beş santimlik çukuru beş metre zannediyor, ayağını böyle atıyor, sarhoş, kaza olmaz mı? Yok diyor, ey içki, şişede durduğun gibi şoförün midesine aynen duracaksın diyor. Durur mu ya? Beyni uyuşturuyor içki. O alkolü aldıktan sonra damarları tahrik ediyor. Beyin merkezi, bütün kan dolaşımının merkezi beyindir. Tahrik.